Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün etkinliklerden bu şeyi nasıl üçleyeceğinizi göstereceğim size, bu etkinliği. Bakın, benim dediğimi yapın, tamam mı? Üçlersiniz. Şimdi şu tam ağacın olduğu tarafa bir tane okçu kraliçe atıyoruz. Ve iki tane de şeyle atıyoruz. İki tane de şifacı. İki tane klonumuzu atıyorsunuz. Şimdi bebek ejderinizi şuraya temizlesin bebek ejderiniz. Sıkıntı değil. O olayı ala dursun. Evet, sonra şuradan bir buz golemi sallıyorsunuz. Barbar, kral, kraliçe, büyük korucu. Yanında da hayvanlar çıkıyor yeni güncelleme sayesinde. Gördüğünüz gibi. Şunlar da orayı rahat alır rahatça. İki tane valkürü sallayalım şöyle. Güzel. Zehir büyümüzü. Dursun zehir büyümüz. Arkalarından gelsin şunlar. Güzel. Kraliçenin özelliğini kullandım. Muhteşem. Barbar Kral'ın özelliğini kullandım. Çok süper üçleyebilirsiniz. Kraliyet şampiyonunu da kullandım. Okçu kraliçe Allah'ına kavuştu. Güzel. Büyük koruyucuyu bastım. Çok kolay üçleyebilirsiniz. Şifacılar olmasa zaten üçlenmez bir şey. Şifacılar sayesinde üçleniyor. Son anda üçlüyorsunuz. Sıkıntı değil. Güzel. Bayağı güzel. Fark ettiyseniz her şey 14 level. Bir tane kaldı. Ondan da barbarlar saldırıyor şuraya. Gördüğünüz gibi. Hadi lan alın şunu. Ve işte bu. Şimdi bunun normal desteğiyle ne farkı var? Şöyle göstereyim. Tekrar oynayalım.
Şimdi normalde biz şöyle yapıyoruz değil mi? Böyle tuhaf bir şekilde dalıyoruz mesela. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya diyerek tuhaf bir şekilde dalıyoruz. Böyle. Değil mi? Bir noktada böyle dalıyoruz normalde. Ama artık böyle dalmamanız gerekir. Çok saçma bir dalma oldu. Fark ettiyseniz. Acayip saçma oldu. Heh, iyi. Normalde böyle yapıyorsunuz işte. Olmuyor kardeş. Niye olmuyor? Böyle yaptığınız için olmuyor. Bak, özelliğini kullandınız ya. Barbar Kral atmamışım Barbar Kral'ı. Daha. Böyle atıyorsunuz mesela rastgele. Olmuyor işte. %34'ü alıyorsunuz sonra. Ben niye %34 aldım? Diyorsunuz. Bir tane de hayvan geliyor yanında. Hı. Çok saçma bir saldırı dalış oldu. Ve Barbar Kral fark ettiyseniz özelliğini kullanınca ortalığı yıkıyor. Böyle bir özelliği var onun. Böyle plansız bir şekilde dalarsanız olmaz. Aslı olmaz. Planlı yapmanız lazım arkadaşlar. Bu arada yeni gelen güncellemede şeyler oldu, yani böyle renkler oldu, altın rengi gibi. Birinci level şeye benziyor fark ettiyseniz duvara. İnşaatçı kulübeler şey oldu, X yayı oldu inşaatçılar gördüğünüz gibi. Böyle oluyor işte. Ama olmaz. Benim dediğim gibi sallıyorsanız üçlersiniz. Şimdi bunları bir toplayalım. Güzel. Ne yapacağız? Videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Ha, bu arada. Bir dakika. Bir dakika. Bu değil.
Köy binaları 8 için tasarlanmış bir şey. Köy binaları 8 olan buna girebilir. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.